Daha yeni bakımını yaptık. Hemen ilk baskıda bu hatayı vermezsin be. Hadi gelin bu tabla seviyelemesini ayarlayalım. Yazıcının sitesinden yüklediğimiz programı yazıcımızın S D kartına aktarıp yazıcımıza takıyoruz. Yazılımımız yüklendi. Şimdi tablamızı çıkarıyoruz. Çıkardıktan sonra alt zemini güzel bir şekilde temizliyoruz. Temizleme işlemini bitirdikten sonra da nozülün ucunu temizliyorum. Tablanın sağ alt tarafında yer alan iki tane vidamızın da çıkarma işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Tablanın üzerinde bulunan üç vidayla tablamızın kalibrasyonunu gerçekleştireceğiz. Başlamadan önce bütün vidaların eşit bir şekilde bu hizalamada düz olması gerekiyor. Burada da göründüğü gibi bir kağıt yardımıyla tabla ile nazılın arasındaki boşluğun ayarlamasını yapacağız. Yazıcı her geldiği bölgede otuz saniye kadar bekliyor. Bu otuz saniye içerisinde kalibrasyonu gerçekleştirip bir sonraki yere geçiyor. Burada dikkat etmeniz gereken hususlardan biri vida üzerine taktığımız alyanı orada unutmamak. Unuttuğunuz takdirde yazıcı kalkıp gittiği anda çarpabilir ve bu yazıcıya zarar verebilir. Tablamızı yerine takıyoruz. Otomatik kalibrasyon işlemini başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel yazmaya başladı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın.